Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir Minecraft oynayacağız. Hmm, sandıka bakalım. Sandıktan bir tane kitap çıktı. Bu çıktı. Burada bize herhalde farm da yapmamızı istiyor. Hmm, burada gerekli bir şey yazmamışlar. Şimdi şu ağacı kırmaya yavaştan başlayalım. Şöyle size göstereyim. Şurada end var. Şöyle size göstereyim. Böyle bir ada. Hadi kıralım. Şöyle bir şey çıktı. Bu bir şeye yaramaz. O da bir şeye yaramaz. Arkadaşlar, eğer soracak olursanız ee, Minecraft'ın ikisi ne zaman gelecek diye arkadaşlar bir ara çekerim. Önceki Ali abiyle çektiğimiz videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Aşırı komikti. Ali abiyle video çekmemizi istiyorsanız on kişiden fazla o videoyu izlemesi yine yeterli. Şimdi neler çıkmış bakalım. Hmm. Ender incisi, elmas blok, elmas kazma. Bazıları iyi, bazıları kötü. Şimdi şunu şuraya atacağım ama ölürüz diye şunları şuraya koyuyorum. Koyduk, şimdi atacağım. Nereye atayım? Şuraya bir atalım. İnşallah gelir de. İyi attık ha. Şuradaki sandığa da bakalım. Nether'a gitmemizi istiyorlar. Oyun. Şöyle kıralım.
Arkadaşlar videolarımızı beğenip beğenirseniz çok seviniriz. Beğenmeler çok düşük. İzlenmeler biraz yüksek de beğenmeler biraz düşük. Bir de abone olursanız da seviniriz. Şuradan. Şimdi şunu takalım. Şunu da takalım. Şunu da takalım. Yağmur yağıyor. Etrafı göremiyorum. Şuraya geldiğimiz yer. Şimdi şöyle yapalım. Nasıl oldu? Kovayı da alalım. Tamam. Şimdi o tarafa çekeceğimiz yeri boş vererek. Şurada şimdi bir tane bir. Allah. Yanlış yaptık galiba.
T N T var. Hmm, her şey dolu. Saldırı hasarı otuz. Ben bunu denerim. Şimdi giyelim. Bir şunu giyelim. Şununla ben bir uçmayı başaramıyorum. Uçmaya çalışacağız da. Nerede şimdi? Bir şuraları da kıralım. İnşallah bir şeyler çıkar. Aydınlanırız bak. Tamam, şimdi uçacağız. Tamam. Şu şeyi de alalım. Bir kazma lazım. Taş kazma olmaz. Arkadaşlar eğer siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız böyle bunu kırınca eşya çıkıyor ya. Eğer bunu oynamak istiyorsanız ben açıklama kısmına uygulamanın adını koyacağım. Oradan da yükleyebilirsiniz. Bir blok çıkmaz mı? İkide bir halı çıkıyor.
Şöyle de şunu da koyalım. Hmm. Şuna koyalım. Bak. Bak dokunmuyor. O zaman uçacağız. Şu tarafta herhalde. Arkadaşlar şimdi çok büyük bir riske gireceğim. Atlayacağım. Ama şuraya da kazalım. Bunu da şuraya koyalım. Niye koyalım? Neyse. Uçacağız. Hadi bakalım. Hayır. Yetişmedik. Yetişemedik ama şurada doğduk. Başardık. Buraları da kıralım. Arkadaşlar bunu bölümlü yapacağım. Ama bu bu tamam. Bunu kırıyorsun. Eşya çıkıyor ya. Bunu işte bölümlü yapacağım. Bunun da bölümleri gelecek. Şu an bu bölüm bir. Şuradan hemen taşı alalım.
Şimdi toprak alalım. Hangi taraftaydı? Burada. Evet arkadaşlar, yolu çektim. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Part ikisi de gelecek arkadaşlar. Videoya kalp atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.